O görüntüleri, o yani darbe dönemlerinde siyasetçilere yapılan o muameleyi benim arkadaşıma, benim belediye başkanlarıma, benim bürokratlarıma kimse yapamaz. O görüntüleri yaşatanlara şunu söylüyorum. Herkes ayağını denk alacak, bir daha o görüntüleri görmeyeceğim dedim. Aynı cümlenin altına imza atıyorum. Sen anayasanın verdiği yetkiyi, kanunun verdiği yetkiyi aşarsan, sana öğretilenin aksine 100 kişiden bir kişi tutuklu olacak, gerisi tutuksuz yargılanacak. Aksi takdirde büyük haksızlık yaparsın diye öğretilmiş bir durum varken önüne gelen Cumhuriyet Halk Partili'yi tutuklarsan, bugün eşlerinden, çocuklarından, annelerinden 600 kilometre ötede cezaevlerine onları sevk edip onlara böyle muameleler yaparsan burada haksızlık ve hukuksuzluk var. Bunun karşısında bu partinin hakkını korumak, hakkını aramak, hukuksuzluğa direnmek benim görevim. O gün ne dediysem altına imza atıyorum. Bundan sonra hiç kimse hak etmediğimiz o görüntüleri bize yaşatmayacak. Yaşatanı bin pişman ederim.